Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç ikilisinin aşk yaşamaya başlamasından, evliliklerine ve sekiz ay süren bu evlilik döneminin bitmesine karar vermelerine kadar yaşanan olaylar romantik ve dram ağırlıklı bir dizinin konusu olabilir. iki bin on yedi yılında Demet Özdemir'in T V sekiz ekranında katıldığı üç Adam programında Oğuzhan Koç ile ilk tanışma hikayesinden başlayan bu süreç, on üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinde çiftin boşanacaklarını açıklaması ile bambaşka bir noktaya geldi. Programın yayınlandığı tarihte Oğuzhan Koç, Yağmur Tanrısevsin ile aşk yaşıyor ve çiftin evleneceğine yönelik de birçok iddia ortaya atılıyor. İşin ilginç yanı ise Yağmur Tanrısevsin ile Demet Özdemir de iyi birer arkadaş. Hatta dört Eylül iki bin on dokuz tarihinde Oğuzhan Koç'un Harbiye'deki konserinde iki arkadaş da izleyiciler arasında bulunuyor. dört yıl süren Oğuzhan Koç ile Yağmur Tanrısevsin aşkının bitmesinden bir süre sonra da Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un birlikte göründüklerine yönelik ilk magazin haberleri sayfalarda yer alıyor. iki bin yirmi bir yılının başlarında yaşanan bu olaylardan bir süre sonra da çift Instagram üzerinden aşklarını herkese duyurdu. Sonraki süreçte çiftin bir süre sessizce ayrılık yaşadığı ortaya çıktı. Ardından ise Oğuzhan Koç'un tüm kameralar önünde sanki bir dizi çekimi havasındaki evlilik teklifi ve ardından çiftin yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde evlenmeleriyle bu süreç bambaşka bir boyuta taşındı. Şubat ayının sonlarında ise çiftin büyük bir tartışma yaşadığı ve ardından bu durumu aşamadıkları ortaya çıktı ve on üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinde ise bu sefer boşanacaklarını açıklamaları ile birlikte sürecin sonuna gelindi. Ünlü isimlerin popüler kültür içinde elde ettikleri kazanımlar, hayatlarını şekillendirirken farklı bakış açıları geliştirmelerini sağlıyor. Bu da toplumdaki normal bireylerin pek de düşünemediği olayların birbiri ardına yaşanmasına neden oluyor. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç ilişkisi de çok hızlı başladı ve evlilikleriyle boşanmalarına kadar geçen süreçte bir hayli hızlı yaşandı. Aslında romantik başlayan ama sonu